İnsanların yanına otururuz. Oturduğumuzda hep alışverişten, ekonomiden vesaireden hep bundan konuşuluyor. Ekonominin düzelmesi ahiretten konuşsak ekonomi düzelecek. Mevlamızın muhabbetinden Ahmet bin Hanbel Hazretleri gibi rahmetullahi aleyh, o tarafa gönlümüz dönse her şeyimiz düzelecek. Vay, aileden sıkıntı çekiyorum, çocuklardan sıkıntı çekiyorum, eşim dostumdan çekiyorum, akrabamdan çekiyorum, etrafımdan çekiyorum. Şurada şu sıkıntı, burada bu sıkıntı, yemin etmeyeyim de hiçbir şey kalmaz. Ama sıkıntı görür. Zehirle pişen aş ona baldır. Bunun için demişler ki, derdü bela saltanatın iki cihana vermezem. Bunu yakalasa olacak bu.